Hadislerle sabit, ayetle sabit ki artık anlaşıldı ki dirilerin duaları ve sadakaları ölüler için fayda veriyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki ölü kabre konduktan sonra amel defteri kapanır. Sadece üç şeyde devam eder. Bunlardan birisi salih bir evlat yetiştirmişse, o ona dua ederse o amel defterine yazılmaya devam eder. İkincisi bir sadakayı cariye bırakmışsa, yani köprü yaptırmış, yol yaptırmış, cami yaptırmış, vakıf kurmuş, insanlara hizmet etmiş, o devam ediyor. O devam ettiği sürece onun sevabı yazılmaya devam ediyor. Ve üçüncüsü menfaatlenilen bir ilim bırakmışsa, insanlar ondan istifade ettiği sürece onun amel defterine yazılıyor. Bu da sahih, sabit bir rivayet. Dolayısıyla anlaşılmış oluyor ki duanın ve sadakanın ölüye faydası mutlak anlamda var. Günümüzde tartışma konusu olan bir de Kur'an okunma meselesi var. Yani dirilerin okuduğu Kur'an ölüye fayda verir mi meselesi var. Günümüzde gene bir kısım ayeti kerimeleri öne sürerek bir kısım insanlar ölüye, ölmüş gitmiş bir adama yani Kur'an okunmasının caiz olmadığını, okunsa bile bunun bir fayda vermeyeceğini söylüyorlar. Bunu iki grup insan savunuyor günümüzde. Birisi modernistler, birisi de kendisine selefi diyen bir grup. Bunların tamamı değil, bir kısmı. Delil aldıkları ayetler var. Bakara suresinin iki yüz seksen altıncı ayetinde leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Kişinin kesbettiği şey kendi lehinedir. İşlediği günahlar da, iktisapları da kendi aleyhinedir. Yani ne yapmışsa ya kendi lehine ya kendi aleyhine yapmış. Bir başkasının ona yapacağı işin ona faydası olmaz. Yasin suresinin elli dördüncü ayetinde فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Bugün ya da o gün hiçbir nefse hiçbir şekilde zulmedilmez ve o gün ancak yapmış olduğunuz şeylerin karşılığını göreceksiniz. Necm suresinin otuz dokuzuncu ayeti ki en fazla bu ayeti kerimeyi öne sürüyorlar. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır.
Dolayısıyla birisi birisine Kur'an okuyor, o ona nasıl fayda verecek? Bu ayete ters. Ayet diyor ki insan için ancak çalıştığının karşılığı var. Kur'an'ı bir başkası okuyor. Bizim amelimiz, sayimiz değil o. Dolayısıyla onun bize faydası olmayacak bu ayete göre. Müddessir suresinin otuz sekizinci ayetinde de kullu nefsin bima kesebet rehine. Her nefis kendi kazandığının rehinidir. Yani ne kazanmışsa ona, onun karşılığını görecek. Dolayısıyla bir başkasının amelinin bir başkasına faydası olmaz diyorlar. Bakara iki yüz seksen altıda leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Buradaki kesp ve iktisap kavramları önemli ayete anlam verebilmek için, doğru anlam verebilmek için. Kesp, kişinin kendi sayu gayretiyle kazandıklarıdır. O kişinin kendisine aittir. Bir de iktisap var. Kesp başka bir şey, iktisap başka bir şey. İktisap da kişinin hem kendi kazancı hem kendi ameli hem de başkasına vesile olduğu şeyler. Mesela diyelim ki kendisi adam öldürmemiş, birisini tutmuş, bir katil tutmuş, o adam öldürmüş. İşte o onun iktisabıdır, ondan sorulacak. Efendim, birisinin bir kötülük işlemesine vesile olmuş. Dolaylı biçimde o da onun iktisabıdır, o da onun aleyhine olacak. Dolayısıyla burada ayet-i kerime bize diyor ki kişinin kendi sayu gayreti olarak işlediği güzel şeyler lehinedir. İktisap olarak işlediği şeylerse aleyhinedir. Burada da dolayısıyla ölüye Kur'an okumak fayda vermez şeklindeki iddiaya bir delil yok. Yasin elli dörtte فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, bugün hiçbir nefse hiçbir şekilde zulmedilmeyecek. Evet. وَلَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, ancak yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Bu ayetin bağlamına baktığımızda Cenab-ı Hak cehennemliklerden bahsediyor. Bağlam, yani öncesi ve sonrası cehennemliklerden bahsediyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla onlara hitaben buyuruyor ki bugün hiçbir nefse hiçbir şekilde zulmedilmeyecek. Göreceğiniz şey ancak yapmış olduğunuz şeylerin karşılığıdır. Size de bundan daha fazlası azap olarak, ceza olarak verilmeyecek çünkü zulüm yok. Zulüm kelimesinin burada zikredilmiş olması da zaten bizi oraya götürüyor. Dolaylı olarak burada cennetliklerden bahsedilmiyor. Burada cehennemliklerden bahsediliyor ve zulüm yok. Müddessir otuz sekiz kullu nefsin bima kesebet rehine. Her nefis kendi kazandığının rehinidir. Bu da aynı şekilde cehennemliklerden bahseden bir bağlamda geliyor. Dolayısıyla siz şu anda cehennemde rehinsiniz. Neden? Çünkü yaptığınız iş, dünyadayken işlediğiniz ameller sizi cehennemde rehin yaptı. Cennetlikler için böyle bir ifade geçmiyor.
Ve nihayet ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Bu ayet dediğim gibi en çok konuşulan, en çok delil getirilen ayet. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Burada ayetin gramatik yapısına biraz dikkat ettiğimizde ve en leyse lil insani, biz bunu insan için diye tercüme ediyoruz. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Çalıştığının karşılığı vardır. Ama bir Arap buradaki lil insani tabirinin kelimesinin başındaki lamın ne olduğunu sorar. Biz burada için diyoruz ama Arapçada kelimelerin başındaki lamların her birinin bir anlamı vardır. Ya ahd bildirir, ya istigrak içindir, ya temlik ifade eder. Mutlaka bir manası vardır yani. Buradaki temlik ifade ediyor. Yani insanın kendi mülkü olarak ancak çalıştığı vardır. Bu ayet benim okuduğum Kur'an babama, dedeme, ecdadıma fayda vermez iddiasına delil olmaz. Çünkü benim okuduğum Kur'an, yani bu Kur'an okuma ameli benim amelim. Babamın, dedemin, ecdadının ameli değil. Onların mülkü değil yani. Onlar ahirette bu ameli sahiplenemez. Kendi amelini sahiplenir. Çünkü yaptığı iş kendi ameli onun mülküdür ancak. Öbürü benim mülküm, benim amelim. Onu sahiplenemez. Ama benim amelimin ona fayda vermeyeceğini bu ayet göstermez. Çünkü ayet bize diyor ki insan için mülkü olarak, insanın mülkü olarak ancak kendi çabası vardır, gayreti vardır. Tamam, insanın mülkü kendi amelidir. Başkasının ameli ona niye fayda vermesin ki? Ayete ters bir durum yok yani. Dolayısıyla kısaca bu ayetler e, Kur'an okuma konusunda dirinin amelinin ölüye mutlak surette fayda vermeyeceği iddiasına delil olmaz. İmam Şafii rahmehullah kabir ziyaretinde bulunan kimsenin Kur'an okumasının ve arkasından ölülere dua etmesinin müstehap olduğunu söylemiş. İbn-i Teymiye diyor ki birçok ibadetin yanında okunan Kur'an'ın sevabının ölüye bağışlanmasının caiz olduğu Ebu Hanife, İmam Ahmet ve İmam Malik ile İmam Şafii'nin ashabından bir gruba ait bir görüştür diyor. İmam Şafii'nin görüşünü gördük, müstehap diyor. İbn-i Teymiye diğer üç imamın da bu görüşte olduğunu söylüyor. Yani dirilerin okuduğu Kur'an ölüye fayda verir mi? Sevabı bağışlansa şu şekilde bu şekilde. Evet, üç imam da diyor ki fayda verir. İmam Ahmet bin Hanbel için anlatılan bir anekdot var. Ee, bir kabristanda bir ölünün defninde bulunuyorken, ölü defnediliyorken adamın biri geliyor kabristana. Mezarın başında oturuyor ve Kur'an okumaya başlıyor. İmam Ahmet yanındaki birisine diyor ki git ona söyle öyle yapmasın, o bid'attır.
Adamı susturuyor. Kalkıyorlar oradan çıkıyorlar. Yanındaki adam diyor ki, ey imam falan ravi hakkında ne dersin? Diyor ki güvenilir bir adamdır. O bana nakletti ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma vasiyet etmiş. Kabre defnedildiğinde, vefat edip kabre defnedildiğinde başında Kur'an okunsun diye vasiyette bulunmuş. Öyle mi diyor İmam Ahmet? Hemen dön, o Kur'an okuduğunu sakındırdığım, okumasın dediğim adama git çabuk. Ona söyle kaldığı yerden devam etsin. Dolayısıyla İmam Ahmet'in görüşü de böyle. İbn-i Teymiye'nin kendisi bunu doğru bulmuyor. Selef diyor böyle yapmamıştır. Ama İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet böyle yaptıktan sonra onlardan daha has bir selef kim olabilir ki? Sahabenin böyle yapmadığına dair veya bunu sakındırdığına dair elimizde bir delil yok. Tam aksine Ensar ölülerinin başında Yasin suresini okurdu diye rivayet var.
Dedi Fatıma'nın da Uhud şeriflere geldiği var.
Evet, tabi. Dolayısıyla dirinin duası, sadakası vesairesi olduğu gibi Kur'an okumasının da mutlaka ölülere faydası var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Baki kabristanına gittiğinde biliyorsunuz adetiydi. Kabirdekilere selam verirdi. Esselamu aleyküm dâre kavmin mu'minin. İnna inşaallahu bikum lahikun. Ey müminler yurdunun sakinleri, Allah'ın selamı üzerinize olsun. İnşallah biz de sizin arkanızdan size kavuşacağız, geleceğiz diye onlara hitap ediyor ve selam veriyor Efendimiz. Bütün bunları toparladığımızda
Bu da bir dua. Selam vermek de bir dua.
tabii ki, tabii, tabii Allah'ın selamı duadır bu.